Merhaba arkadaşlar, Angels Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Ee, biliyorsunuz yarın bir dolunay var. Ee, Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. Biraz sert etkileri var. Ee, o yüzden daha pozitif enerjilerde kalmaya özen gösterin. Olumlamalar yapmaya çalışın arkadaşlar. Umarım evrenin ve bütünün hayrına olur. Bugün aklınızdaki kişilerle alakalı kolektife bir açılım yapmaya niyet ettim. Aklınızdaki kişilerle bir iletişim söz konusu olacak mı? Buna dair bir açılım olacak. Buraya odaklanmanızı istiyorum. Zamansız zamana niyet alıyorum arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişilerdeki durumlar ne yönde? Hangi düşüncedeler? Size karşı bir iletişim kurmayı düşünüyorlar mı? Bir adım atmayı, bir iletişim kurmayı düşünüyorlar mı? Ona dair bir açılım olacak. Çünkü dolunay bir tamamlanma enerjisidir aynı zamanda. Belki de dolunay enerjisiyle bir iletişim durumu söz konusu olabilir. Ona dair bakalım kolektifteki arkadaşlarımın enerjileri ne yönde buraya akacak. Bu arada kolektifin çoğunluk enerjisine göre burada kartlar çıkar. E, hepsiyle birebir uyumlanamayabilirsiniz. Ama mutlaka buradan alacağınız bir mesajınız vardır arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Videoma ne zaman denk gelirseniz mesajları o zaman üzerinden alabilirsiniz. Ee, evrenin ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Sizler de lütfen niyetlerinizi alın. Aklınızdaki kişilerle alakalı bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken her ne varsa buraya doğru şekilde, doğru enerjilerle, doğru mesajları akmasını almaya niyet ediyorum. Sizlere doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır video çekemedim. Kusura bakmayın. E, yoğundum gerçekten. E, özlemişim ben de video çekmeyi, sizlerle beraber olmayı. Umarım güzel enerjilerle, e, güzel haberlerle hep beraber oluruz. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişilerin sizlerle alakalı düşünceleri ve size karşı bir iletişim içinde olacaklar mı? Mesajla, telefonla veya e, eylemsel görüşerek, buluşarak bir iletişim durumu içerisine girecekler mi? Ona dair bir açılım. Çünkü çok durağan enerjiler hakimdi e, son zamanlarda. Biraz tıkanmış bir enerji durumu maalesef ki vardı. Çok ileri geri ileri geri enerjiler hakimdi. Bakalım bu süreçte neler oluyor?
İki tane kartım atmış kendisine aldım. Şöyle koyayım. Umarım kamera açım iyidir, görüyorsunuzdur. Evet. Evet. Ve Lenormand'lardan da alıyorum. Evet arkadaşlar, bir e, olası gelecek, e, olası süreç için sonuç kartlarını da After Tarot'lardan alacağım. Çünkü gördüm kartı. <laughs> Evet. Bakalım olası gelecekte, olası süreçte sizleri ne bekliyor? Rumi'den de bir mesaj alacağım. Şifa niyetine. Dolunay enerjisinde. Umarım sesim geliyordur. Sesle alakalı bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Bir tane daha alalım. Son olarak da romantik meleklerden sizlerin durumlarıyla alakalı bir mesaj alıyorum. Tamam. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar kartlarımı açmaya.
Evet arkadaşlar, şöyle bir kartlarıma baktığımda <laughs> çok enteresan bir enerji alıyorum şu an burada. E, ciddi anlamda anladığım kadarıyla kolektifteki enerjiler karışmış. E, çok fazla e, bilinçaltlarında, düşüncelerde gelgitler yaşandığını hissediyorum şu an. O yönde bir enerji alıyorum. Çünkü baktığımda aklınızdaki kişiler aslında e, belki de kendileriyle alakalı e, bir iyileştirme, bir düzelme veya bir zafer e, enerjisine girmişken e, maalesef ki ya aranızda gelişen bazı hızlı durumlardan dolayı ya da beklenmedik durumlardan dolayı ciddi anlamda kararsız duruma geçmişler. Yani burada bir e, şifalanma belki de e, onların e, sizlerle bir iletişime geçmesiyle bağlantılı olabilir veya bazılarınız belki de bir iletişim içerisindesiniz. Belki de daha önceden iletişime geçmiş olabilirsiniz. Ama çok sağlıklı bir iletişim olduğunu söyleyemem e, geçmiş olduğunuz ener, e, enerjilerde. Çünkü buradaki iletişimde yani hep bir e, durağanlık söz konusu. Yani çok fazla böyle e, beklediğiniz o enerjiyi alamamışsınız sanki. Ve burada aklınızdaki kişilerin hayatıyla alakalı, sizlerle alakalı, belki de artık bir seçim yapma zamanlarının geldiğine dair e, düşüncelerin olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada çok hızlı bir şeyler gerçekleşmiş. Evet, e, belki de bazı şeylerin kendilerine daha iyi geleceğini düşünmüş olabilirler. Sizlere karşı bir adım atma, bir eyleme geçme durumu içerisine girseler de bunu yapıp yapmamakla alakalı çok fazla kararsız kaldıkları ve hatta bunu biraz daha ertelediği, biraz daha zamana yaydığı da bir süre geçiriyor olabilirler.
Aslında belki de burada şifalanmalarının sizlerin elinde olduğunu da düşünüyor olabilirler. Evet, artık hani sağlıklı bir iletişim kurabilseler, sağlıklı bir iletişime geçebilseler, artık o kararsızlığı bıraksalar ya da o durağan enerjilerde kalmayı bıraksalar belki de şifalanacakları da bir durum söz konusu olacak. Ama maalesef ki burada sanki kendilerini kendi içlerine kapatıp biraz daha düşünmeye, biraz daha ağırdan ağırdan almaya, ağır hareketlerde bulunup ağır adımlar atmaya karar vermişler gibi görünüyor arkadaşlar. Ee, enerjilerinde e, bir fırtına uyarısı var. Bakın burada zaten kartımız. Kartlarımı çok net gördüğünüz için böyle tek tek alıp gösterme gereği duymuyorum açıkçası. E, çünkü bu sefer de buradaki e, <laughs> kartların düzeni bozuluyor. E, ciddi anlamda bir fırtına uyarısı veriyor. Evet, belki de sizinle alakalı olan bu süreçte o kararsız kaldığı durumla alakalı, ne yapması gerektiğini anladığı durumla alakalı, çok gelgitler yaşadığı durumla alakalı e, bir fırtına sürecine girmiş olabilir. Belki de bazılarınız için şöyle bir şey de söz konusu. Sizler onlardan uzaklaşmış olabilirsiniz. Sizler bir bırakma enerjisine geçmiş olabilirsiniz. Ve belki de bu durumla alakalı da e, kendi içlerinde bir fırtınanın koptuğu, bir kaos yaşadıkları bir e, durum içerisinde de olabilirler. Evet, belki bilinçaltlarında sizlere karşı bakış açıları daha iyi, daha iyimser olabilir. Çünkü sizlerle aralarındaki e, o duygusal bağın aşka dayalı olduğunu düşündükleri de bir durum var. Evet, e, birbirinize karşı o tutkunun, aşkın e, olduğunu da düşünen bir taraf var. Ama kendisini çok fazla e, somut şeylere, maddi şeylere şu an için adamış olabilir. Çok fazla çalışmaya vermiş olabilir, iş hayatına vermiş olabilir. Belki de bu aşkla alakalı olan kısmını sürekli bir erteleme enerjisinde tutuyor olabilir arkadaşlar. Evet, artık bu kararsızlığı bitirmek istiyor. Bakın burada zaten çok net kartlar gösteriyor. Artık bir seçim yapma durumuna gelmek istiyor. Artık o kararsızlıktan çıkmak istediği de bir durum var aklınızdaki kişilerin. Ama benim buradan aldığım enerji, e, beni dinleyen taraf, e, eğer dişil enerji ise, aklınızdaki kişiler eğer eril enerjilerse sanki burada dişil enerjilerde bir uzaklaşma var. Yani dişil enerjiler kendilerini bu durumdan geri çekmişler artık. Çünkü burada gerçekten net cevap alamadıkları, e, o aranızda gelişen o hızlı olaylarda belki de e, kendilerini kötü hissettikleri, belki de o aradıklarını bulamadıkları ya da o beklediklerini alamadıkları durumla alakalı artık o uzaklaşma durumuna geçtiklerini ama hala akıllarının, e, düşüncelerinin ve duygularının e, eril enerjilerde kaldığını da söyleyebilirim.
Evet, bir bırakma enerjisi. Bakın arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tam merkez noktasında veriyor aslında. Evet, biz aklımızdaki kişilere niyet ederek bu kartları açıyoruz ama bakın burada sizin kendi enerjileriniz de çıkıyor olabilir. Çünkü siz buraya enerji gönderiyorsunuz. Evet, onlara odaklanıyorsunuz ama burada lütfen ne şekilde uyumlanıyorsanız o şekilde alın mesajları. Bakın benim buradan aldığım enerji şu. Evet, aranızda sanki bir tartışma, bir fırtınalı bir süreç yaşanıyor veya yaşanmış. Evet, belki de e, sizler kendiniz bu durumun artık bu noktaya gelmesini sizler için daha iyi olacağını düşünüyor olabilirsiniz. Belki de aşkınızla alakalı o aradığınızı bulamamış olabilirsiniz. Evet, aklınızdaki kişiler kendileri çok işlere yoğunlaşmış olabilirler. Çok yoğun tempoda çalışıyor olabilirler. Çok kararsız kalmışlardır bugüne kadar. Size karşı o somut adımı atayım mı, atmayayım mı? Bir seçim yapayım mı, yapmayayım mı noktasına gelmiş olabilirler. Belki de bazı şeyler aranızda doğru zamanda da gerçekleşmemiş olabilir. Bazı şeyler çok hızlı da ilerlemiş olabilir. Ama artık bu durumdan sanki e, burada bir sıkılan taraf var. Yani artık ben bunları hak etmiyorum, ben beklediğimi hiçbir şekilde alamıyorum diyen ve artık kendisini geri çeken bir taraf söz konusu. Lütfen kendi durumlarınıza göre alın burada söylediklerimi. Eril veya dişil aslında fark etmez. Ama burada kartlar dişil enerjiyi verdiği için ben bu şekilde yorumluyorum. Burada dişil enerji kendisini uzaklaştırıyor. Uzaklaşmak istiyor. Yani artık bu durumdan yorulmuş. Yani bu fırtınalı süreç artık dişil enerjiyi yormuş ve artık yüklerinden arınmak istiyor. Artık bazı durumlardan kurtulmak ve bırakma enerjisine geçmek istiyor. Ama buradan sanki e, aklınızdaki kişiler eğer eril enerjilerse veya dişil enerjilerse, onu söyleyeyim, çok da karıştırmayayım açıkçası. Çünkü bazı arkadaşlarım bunlarla alakalı e, yorumlar yapabiliyorlar. Neden hep eriller, neden hep dişiller diye. E, aklınızdaki kişiler sanki bu bırakma enerjisinden sonra sizlere karşı biraz daha çekilecekleri bir durum içerisine girebilirler. Bakın belki de şu dönemde bir bırakma enerjisine geçmeniz gerekiyordur arkadaşlar. Çünkü burada sanki hak ettiğinizi alamamışsınız ve artık uzaklaşma ihtiyacı duyduğunuz bir dönem var. Ve artık bu bağımlı hissettiğiniz, bağlı olduğunuz durumları artık bırakmak isteyeceğiniz de bir durum söz konusu enerji olarak. Yani eğer bu duruma geçerseniz sanki e, bazı şeyler daha da pozitife dönecekmiş gibi hissediyorum ben buradan aldığım enerjiyle. Çünkü e, o zaman sanki bir yüzleşme yaşayacaksınız, bir karşı karşıya gelme durumunuz söz konusu olacak. Belki de artık duygularınızın net bir şekilde birbirinize karşı ifade edeceğiniz de bir durum söz konusu olacak burada.
Evet, belki bugüne kadar o e, durağan enerjilerde kalmış olabilir aklınızdaki kişiler. Ama artık sanki burada o duyguların net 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 hani böyle karşılıklı ifade edileceği, artık o yüzleşileceği, artık kaçış noktasının olmadığı raddeye geleceği de bir durum var. Bir de burada büyücü kartıyla beraber acaba ben ne yaşıyorum, neredeyim, ne yapıyorum dediğiniz durum da söz konusu olabilir. Hani benim bugüne kadar yaşadığım olaylar neydi dediğiniz bir durum da söz konusu olabilir. Ama aynı zamanda da olmazı olduran da bir karttır büyücü kartı. Yani bugüne kadar belki de şu sürece gelmenizdeki veya aklınızdaki kişilerin bu duruma gelmesindeki sebeplerle alakalı belki de bir iyileşme döneminin artık olmayacağını da düşünüyor olabilirsiniz. Artık imkansız, biz hiçbir şey toparlayamayız. Aramızdaki bağ tekrardan bir araya gelmez, tekrardan sağlamlaşmaz, biz o bağı tekrardan kuramayız diyorsanız eğer, burada büyücü kartı der ki, yani burada imkansız diye bir şey yoktur. Olmazı olduran bir enerji vardır arkadaşlar. Bakın burada büyücü kartının üzerinde zaten e, kupalar vardır, e, tılsım vardır, kılıç vardır, değnek vardır, sonsuzluk işareti vardır. Yani bu kartta her şey vardır. Tutkusundan, duygusundan, parasından, sonsuzluğundan her şey vardır. Yani burada evrenden sanki doğru zamanda e, sizin bu bırakma enerjisine geçtikten sonraki süreçte tekrardan sizden bir şans isteneceği bir dönem e, gelecekmiş gibi hissediyorum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi belki de artık bu tarafta e, bir tarafın e, bırakma enerjisine geçmesi gerekiyor. Artık bir şeyleri bırakmak gerekiyor. Çünkü burada bir kararsızlık durumu var. Yani benim buradan aldığım enerji şu. Sanki e, artık bilinç yükseliyor. Evet, zaten kova çağıyla, çağına girmemizle beraber bilinçlerin de yükselmeye başladığı da bir süreç içerisindeyiz ama burada sanki dişil enerjiler bir şeyin farkındalığına varıyorlar. Kılıç kraliçesiyle beraber. Artık o bilincin yükselmesiyle beraber artık karar verme aşamasına geliyorlar. Bakın ben burada direkt dişil enerjileri alıyorum. Çok enteresan. Ee, burada artık dişil enerjilerin kendilerini geri çektiğini görüyorum. Evet, burada kılıç kraliçesiyle beraber artık dur dediği, karar verdiği ve bir durumu kestirip atmak istediği de bir e, olay var. Ve burada sanki karşılıklı bir ego çalıştırılmış, karşılıklı bir inatlaşma yaşanmış ve bunun sonucunda da haksız bir zafer kazanılmış. Belki de e, aklınızdaki kişiler bununla alakalı bir pişmanlık içerisinde de girmiş olabilirler.
Ama burada e, güneş kartının gelmesi aslında belki de olumsuz olan bir şeyin e, ilerleyen süreçte sizler açısından daha olumluya döneceğini, daha pozitife döneceğini de söyler. Yani belki de bu olayın gerçekten yaşanması gerekiyor aranızda. Bazı şeylerin ortaya çıkabilmesi için, netliğe kavuşabilmesi adına. Çünkü evren tarafından desteklenen bir durum içerisindesiniz. Çünkü aklınızdaki kişiler çok fazla düşünüyorlar şu an. Yani öyle bir düşünce enerjisine girmişler ki belki aranızdaki bazı e, kişilerin bir evlilik durumu söz konusudur kolektifte. Veya aklınızdaki kişilerin hayatında bir üçüncü enerji söz konusudur. Veya ailelerden e, birileri de olabilir. İlla sevgili olacağı anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Belki de aklınızdaki kişiler bu durumla alakalı sizlere karşı öfkelendikleri, hırs yaptıkları, sizlerle e, bu konuda zıtlaştıkları da bir durum yaşıyor olabilirler kendi içlerinde. Kendi iç savaşlarını da veriyor olabilirler ruhsal anlamda. Ve o yüzden de belki size soğuk davranıyor olabilirler. Soğuk enerjiler yansıtıyor olabilirler. Yani burada üçlü bir durum söz konusuysa e, burada gerçekten bir öfke, bir kızgınlık ve kendi içlerinde çatışmalarıyla alakalı bir durum söz konusu. Ve bu soğuk enerjiler de buradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Evet, ama burada e, aldığım enerji şu. Sanki aranızda bazı şeyler e, çok aniden başlamış, iletişim anlamında çok hızlı başlamış ve sonrasında bir durağanlığa geçmiş. Yani burada bence insanlar e, karşılıklı olarak e, birbirlerini ifade edememişler, karşılıklı bir e, netleşme söz konusu olmamış e, ve burada ciddi anlamda bir çatışma, bir kaos durumuna girilmiş. Evet, burada artık bir taraf, ben e, dişil enerji olarak aldım ama bir taraf e, belki de artık bu durumun bitmesi gerektiğini, artık sonlanması gerektiğini, artık çünkü son raddeye geldiğini, artık sabrının taştığını düşünmesiyle beraber sonlandırma kararı almış olabilir, kestirip atmak istemiş olabilir. Ama sanki bu bırakma enerjisiyle beraber burada e, aklınızdaki kişiler e, haksız zafer kazandıklarının da farkına varmış olabilirler. E, buradan kârla çıkamadıklarını, hatta burada zarara uğrayacaklarını da farkına varmış olabilirler. Ve sonrasında belki de bu olumsuz olan durum artık sizi bir karar verme durumuna getirip e, tekrardan e, bir araya gelip tekrardan o karşılıklı duygularınızı birbirinize aktaracağınız, belki bir şeyleri düzeltebileceğiniz e, sürece geçmenizi sağlamış olabilir. Ama sonrasında sanki üçüncü kişilerden dolayı veya e, dediğim gibi e, beklemediğiniz davranışlardan dolayı tekrar zıtlaşacağınız bir süreç geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ve ben burada e, şu enerjiyi alıyorum. E, gerçekten de gökyüzünün enerjilerinin etkileri çok fazla üstümüzde. Çok olumsuz etkiliyor ikili ilişkileri. Ve bundan dolayı da çok karışık enerjiler çıkabiliyor. Açık açık onu söyleyeyim size. E, çok fazla kararsızlıklar olabiliyor. Seçim yapmak durumunda kalabiliyoruz. Ama size karşı üçlü durumlardan dolayı bir soğuk enerji yansıması söz konusu olabilir. Kendi iç, çat- iç çatışmalarından, kendi kaoslarından kaynaklı olabilir arkadaşlar. Keşke düzgün bir iletişim sağlansa, keşke her şey masaya yatırılsa, keşke her şey e, dürüstçe konuşulsa da şu soğuk davranışlara, şu iç çatışmalara gerek kalmasa diyorum ben. Evet, e, olası sürece baktığım zaman, olası geleceğinize baktığım zaman da aklınızdaki kişilerin iç çatışmaları belli bir süre daha devam edecek arkadaşlar. Evet, belli bir süre daha o iç çatışma devam edecek. Kendileriyle bir mücadeleleri var veya çevrelerindeki insanlarla bir mücadele içerisine girebilirler. E, aşmaları gereken engelleri olabilir. Belki burada aile tarafı sizlerle alakalı iletişime geçmesine engel oluyordur. Belki de hayatındaki üçüncü kişiden dolayı böyle bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Belki de aranızdaki bazı durumların artık o soğukluk enerjisiyle azalmasından kaynaklı bazı durumlardan oluyor olabilir. Ama burada artık bu iç çatışma döneminin ölüm kartıyla beraber artık biteceğini söyleyebilirim. Artık o iç çatışmanın bitip netliğe ulaşacağını ve artık yeni bir sayfa açmak adına sizlere karşı bir adım atılacağını ve sizlerle bir iletişime geçileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişiler e, burada artık bir şeyleri gerçekten sıfırlamak isteyecekler. Sıfırdan başlamak isteyecekleri bir sürece girecekler e, olası gelecekte. E, bakar mısınız? Böyle çok güzel bir kart geldi Rumi'den. Kupaların onlusu. Kupaların onlusu der ki cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Ee, benim buradan aldığım enerji ve buradan romantik meleklerden aldığım enerji eğlence kartıyla romantizmi yeniden yakalamak için içindeki eğlenceli çocuğu ortaya çıkart der bize. Yani burada sanki e, aklınızdaki kişiler yaşamış olduğu şu iç çatışmalarından, artık o kazandığı haksız zaferinden, e, o kararsızlıklarından, o durağan enerjilerinden, o e, kendisinde yarattığı kaoslu ortamlarından ve size karşı o soğuk tutumlarından artık e, vazgeçeceğini ve artık o durumların hepsini bitireceğini ve sizlere karşı sıfırdan e, o duygularını e, coşturmak isteyip, o e, içindeki çocuğu çıkartıp, belki de o gururu ve egoyu bırakıp tekrardan sizlere karşı, tekrardan beraber olmak adına, bir araya gelmek adına e, adım atacaklarını söyleyebilirim arkadaşlar. Tekrardan bir iletişim olacak mı dediğimiz zaman evet. Çünkü burada biten bir şey tam anlamıyla yok. Evet, burada ciddi anlamda zıtlaşmalar, çekişmeler, inatlaşmalar, soğuk enerjiler, çatışmalar, kararsızlıklar var. Ama burada evet bir dönemin bitmesi gerekiyor. Çünkü burada yani bir tarafın artık bırakma enerjisine ciddi anlamda geçmesi gerekiyor ki şu an merkezde geçilmiş zaten. Ee, ve burada artık o iç çatışmaların, o zıtlaşmaların bitmesi gereken de bir durum söz konusu. Sonrasında artık sıfırdan e, sizlere karşı tekrardan beraber ve birlik olmak adına güzel bir adımın atılacağını söyleyebilirim. Ve artık o içinizdeki çocuğu çıkartmanız gerektiğini, daha masum duygularla, daha masumane enerjilerle birbirinizin arasındaki o tutkuyu, çekimi, romantizmi tekrar yakalayabileceğinizi de söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, e, biraz karışık enerjilerdi gerçekten de. E, umarım evrenin ve bütünün hayrına olur. Umarım e, merak ettiğiniz sorularınıza cevap olmuştur. E, umarım sizlere şifa olur arkadaşlar. Bugünlük de açılımım bu kadar. E, benden e, istekleriniz varsa eğer, merak ettiğiniz bazı durumlar, bazı konular varsa lütfen bana mesaj olarak yazın. Ben de en azından zorlanmam hangi konuyla ilgili açılım yap, yapayım diye. E, işimi de kolaylaştırmış olursunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. E, kendinize çok iyi bakmanızı diliyorum. Bireysel açılımlarınız için Angel's Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmadıysanız olursanız çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.